on iki abone özel size bir şey göstermek istiyorum. Tara! Bunun nasıl yaptığımın videosu gelecek. Aslında yapıyordum. on iki dakika olduğu için yapamadım. Bak böyle şeyler koymuştum mis gibi. Videosu on iki dakika olduğu için çekemedim. Hatta buraya kamp da koyuyordum. Buraya kamp da koyuyordum da bak hatta sizin için koyayım. Bir de ertelense de bile umurumda değil, tamam mı? Beni hiç kimse durduramaz. Hayır. Al sana mis gibi kamp ortamı ya. Şuraya oturacaksın şöyle. Bak mesela böyle oturacaksın yani. Bak şimdi. Bak bir şey göstereceğim. Hop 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 hop. Ay, yandım. Bak şimdi. C E. <laughs> Yani güzel oldu gibime geliyor. Bak şöyle ağaç evimiz var. Bir de kamp var. Aslında ben kamp ee, şeyi yapmayı yapmıştım. Ağaç ev yapmayı. Ağaç ev yapmayı ben şey yapmıştım. Adı neydi? Ee, göstermiştim. Ama bir daha göstermek istedim. Ee, o yüzden yani bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu on iki yirmi abone özel bir videoydu. Ee, iki tane yirmi abone özel video attım. Çünkü çok sevindim. Çok teşekkürler. Saat yirmi e, saat on bir on, saat on birde, akşam on birde canlı yayınımız var. Gelmek isteyen gelsin. Ee, neyden canlı yayın yapacağımı söyleyeceğim. O zaman neyden canlı yapacağımı hemen söyleyeyim. Ama söylemeden önce e, buna bakar mısın ya? Mükemmel değil mi? Bak. İçine girme detaylı göstereceğim bak şimdi. Tak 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 tak. Kendim ses çıkartıyorum, var mı? <laughs> Şöyle bir şey seni karşılıyor ya. Koyacaktım da bayağı bir şey. Koyamadım, üşendim. He. Bak yatak var mis gibi. Bak böyle şeyler var. Ben e, neyden canlı yayın yapacağımı söyleyeyim. E, evet arkadaşlar, Omlet Arcade'den canlı yayınımız var. Hemen yükleyin bence. Hemen yükleyin bence. Benden tanışma fırsatını yakalayın. Ya da e, B S oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız. Canlı yayında Brawl Stars oynayacağız. Minecraft falan oynayabiliriz yani. Brawl Stars, Minecraft falan oynayacağız. Ama en çok Brawl Stars. Kendinize çok iyi bakın. Ee, yine saat söylüyorum. Bugün saat on birde canlı yayınımız var. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.